Merhaba arkadaşlar, ben Rahman. Bu videomda L P G'li araç kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle uzun yolda L P G'den benzine, benzinden L P G'ye geçmek zararlı mı? Yani sadece uzun yolda değil, genel olarak zararlı mı? Bir zararı var mı? Bundan bahsedeyim. Şimdi sen on saniyede bir sürekli değiştirirsen tabii ki zararı var. Ee, sonuçta bu motorun beyni, sen bunu değiştirdiğinde o yeniden yakıt karışımı, hava karışımı ayarlayıp gönderiyor. E, sen sürekli bunu yaparsan e, motorun da kafasını karıştırabilirsin yani. Sürekli öyle değiştirmek tavsiye edilmez. Ama örnek veriyorum, ben şu an beş yüz kilometrelik bir yoldayım. elli kilometre L P G ile gidiyorum. Ondan sonra benzine geçiyorum mesela. Bir on kilometre benzine gidiyorum. Peki ya sebebi nedir? Şimdi L P G kuru bir yakıt ve fazla dereceli yanıyor yani. Isısı, ısı çıkardığı derecesi fazla. Yandığında çıkardığı ısı derecesi fazla. Dolayısıyla e, yani bir tık daha benzine göre fazla sıcak çalıştığı için e, belki duymuşsunuzdur böyle hani bazı araçlarda L P G takınca subap erimesi falan oluyor. Örnek veriyorum, Chevrolet Cruze'larda oluyordu. bir altı modellerinde bazılarında oluyor yani. Bir tane motor versiyonu var. O da şeyden dolayı işte fazla sıcaklığa, sonuçta fabrika ona L P G takılacak diye üretmemiş. Benzinde çalışacak, çalışılacak diye üretmiş. Sen sonradan L P G takınca fazla ısınıyor, subaplar eriyor mesela. Tamam, bu arabada illa subap eriyecek diye bir şey yok ama e sonuç olarak ara sıra benzini alıp böyle motoru rahatlatmakta fayda var yani. En azından ben öyle düşünüyorum. E bazı kaynaklar da bu şekilde söylüyor. Örnek veriyorum, çok bir dik yokuş var diyelim. Örnek Bolu Dağı'na tırmanıyorsun. Alacaksın abi benzine. Motoru fazla ısıtmadan, fazla yormadan e, kullanacaksın. Ve ayrıca bu L P G'li araçlarda bir yirmi bin yirmi beş bin kilometrede bir subap ayarı yapılması daha sağlıklı olacaktır. Zaten çok pahalı bir şey değil. Ya yapımı da çok zor bir şey değil. Hani az çok anahtar eli tutan onlar bile yapabilir yani. Neyse, ikinci sorumuza geçelim biz. Benzinden L P G'ye, L P G'den benzine geçerken motorun teklemesi normal mi? Şimdi motorun teklemesi eğer böyle çok kısa süreliğineyse, yani böyle hemen e, tık böyle bir saniye falansa bir sıkıntı yok. Ama motor tekleyip de istop edecek kadar oluyorsa o zaman bir sıkıntı vardır ateşleme sisteminde. Ee, bir de ne anlatacaktım? Örnek veriyorum. Şu an yokuş çıkıyorum bir nebze. Yokuş çıkarken mesela ben bunu benzine alsam pek sağlıklı olmaz veya benzinden gaza geçsem pek sağlıklı olmaz. Genelde ayağınız gazda basılı değilken yani veya sabit gazdayken o zaman yapıyorsunuz. Veya ayağımı gazdan çektim bak. Benzine geçtim. Geri gaz veriyorum. Hani motor yükteyken değiştirmeniz pek önerilmez. Ee, buna da açıklık getirmiş olduk. Yani bununla pek anlatacak bir şey yok.
Hani az önce demiştim ya, motoru rahatlatmak için bazen benzine geçiyorum diye. Onun yerine yokuş aşağı boşa atmak mantıklı mı diye soranlar da olacaktır illaki. Yani bunu da sık sık insanlar soruyor. Şimdi şöyle bir şey, yokuş aşağı giderken eğer ki motoru boşa atarsanız bazı riskleri var. Hem frenlerinize yük bindirmiş olursunuz. Olası bir, bir şey durumunda frenlerinize yük binecek siz frene basınca. Hem e, motor rolantide çalışmaya devam edeceği için yakıt harcayacak. Ama sen beşinci vitese atıp yokuş aşağı inersen, gaz da vermezsen motor zaten kendi hızıyla dönüyor olacak. E, ve enjeksiyonlu olduğu için araçlar, hani L P G'de bir enjektör kullanıyor sonuçta, sen gaz vermediğin sürece e, o gaz vermiyor yani. Yokuş aşağı giderken dolayısıyla yakıt harcamamış oluyorsun. O yüzden boşa atmak pek önerilmez yani. Ha, dizel araban vardır veya işte benzinli eski nesil enjektörsüz arabaların vardır. Yokuş aşağı boşa atıp yakıt tasarrufu yapabilirsin ama gerek yok yani. Şimdi araba stop eder, bir şey olur, direksiyon kilitlenir. Yani pek önerilmez yani o yüzden. Sen at beşinci altıncı vitesine, yokuş aşağı in. Hani gerek yok öyle fantezilere. L P G motoru bozar mı? Şöyle, doğru montaj yapılan L P G motoru bozmaz. Bakımlarını da düzgün yaptığın sürece, e, kullanımına da dikkat ettiğin sürece, alıp da beş bin altı bin devirde ben bunu şimdi sürersem bu arabayı L P G'de illaki bir takım sorunlar çıkacaktır. Hani motorun fazla ısınması gibi vesaire. Ha, benzini al, yapıştır. Şimdi soruyorlar beş bin altı bin devire kadar e, gitsem ne olur? Ya zaten adamlar altı bin devire limitör koymuş mesela. yedi bin devire istesen de çıkartamıyorsun arabayı. Zaten orayı işaretlemiş adam, altı bin beş yüzde böyle kırmızı oluyor. Sen bu devirlere çıkabil diye koymuş. Yani ben şimdi iki bin beş yüz üç bin devirde gidiyorum. dört bin beş bin devirde gitsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Motor sıcaklığını kontrol et. Yağını da yeni değiştirdiysen, yağın eksik değilse hiçbir sıkıntı yok. Gidersin yani. Hani dizellerde mesela tamam üç bin beş yüz dört bin devirde pek gitmek tavsiye edilmez ama benzinli arabalarda zaten bir tık daha yüksek çevir devir çeviren makineler. Benzinde de tam tersine iki bin devirde gitmek önerilmiyor mesela. üç bin ile dört bin arasında olman lazım. Bak ben iki bin beş yüzde gidiyorum şimdi. Şu an aslında bir tık daha hızlı gitmem lazım. Veya dördüncü vites almam lazım arabayı. L P G'li araçlarda neden buji değişimi daha sık yapılmalıdır? Şimdi dediğimiz gibi L P G daha fazla sıcaklık çıkardığı için e, bujileri daha fazla yoruyor. Bujiler yorulunca ateşlemesi bu sefer e, nasıl diyeyim, yavaşlıyor diyeyim ben size. Tam ateşleme yapamıyor bazen. Bu sefer motor rolantide stop etmeler vesaire işte. O yüzden bir benzinli arabaya göre daha fazla sıklıkla kontrol edilmesi gerekiyor. L P G'deyken tabii ki de daha az yakıyor araç. Mesela bu araba ben hiç benzinde alıp da uzun yol yapmadım. Fakat hatta dur şunu ben bayağıdır benzinde kullanıyorum. Bir L P G'ye geçeyim. Evet, geçtim L P G'ye. Hemen şöyle bir motor bir sarsıyor gibi yaptı. Geçişini hissettim. Ulan bayağıdır benzine gidiyorum ya. Benzini bitirmişim, haberim yok. <laughs> Ne diyordum ben ya? Lan ne anlatıyorsun sen abla be abi be? Ya neyse, genel itibariyle böyle işte. L P G'li arabada sakin sakin gideceksin. Çok yormayacaksın motoru. Sonuçta sonradan entegre edilen şeyler bunlar. O yüzden kendi aracınızın sağlığı için abi üç bin devre sabitleyin. Kaç kilometre hızla gidiyorsa işte. Bak ben sabitledim abi. Yüzde gidiyor işte. Yüzde gidiyorum gideceğim yere. Yani fazla devir çevirmeye gerek yok. Acelem varsa al benzine dört bin beş bin yapıştır. L P G'de çok gaz açmaya gerek yok. Neyse, bu videoda bu kadar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Yani aynı bilgilere Google'dan vesaire de ulaşabilirsiniz ama çoğu insan artık e, okumaya bile üşendiği için sözlü bir şeyler, vid-, videolu şeyler istiyor. O yüzden ben de böyle bir hazır yolculuk yapıyorken de böyle bir video çekmek istedim. Beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.